Erkan. Orospu çocuğu.
Bugün sizlerle beraber objektifin karşısında iki tane fırlama oyuncu var. Bugün
Görüyorum da tık tık eden şey ne ya? Ha sen oğlum koyup durmasana şunları.
Pin. <laughs> Çok zevkli.
İleride bir şey var bu arada.
Şeydi. Beyaz böyle. Yüzü yok. Sekiz kollu bir şey. Örümcek değil ama.
Balta istiyor mu? Kayıttayım ben. Warden'a gidiyorum bu arada.
Evet. Ya beni bekle.
Herobrine kafası. Uuu, ezantrik. Erkan.
Ha.
Ne yapıyorsun? Eyvallah. Şey neyi biliyor musun şimdi olay? Biri nasıl ikiden daha iyi yapmışlar ama ikiyi nasıl birden daha kötü yapmışlar?
Harbi ya. Bir, ikincisi daha kötü. Ben şu orduna gideyim mi?
Bir git bakayım. Ses duyuyorum.
Aldım, ben kaçtım.
Gel gel. Bir şey yok, bir şey yok, gel. Çabuk gel.
Öldüm.
<laughs> Amına kodum çocuklarını öldürüyoruz. İskelet olarak geliyorlar ya.
Hı, öldüm ben.
Ananı sikeyim, güneş ne hayallerimden parlak amına koyayım.
Oğlum o ay ay.
Ha. Ha. Doğru. Gel. Oo! Ananı götünden sikeyim. Gel gel, çıkma amına koyarlar şimdi senin. Kapattım ben.
Biz nasıl geçireceğiz ilk günü?
Ha bırak. Ananı sikeyim.
Eşo bir şey geliyor arkana, söyleyeyim. Ben
Erkan canavar spamlandı. İn aşağı gör yarrak.
Eşo.
Ha.
Eşo bana bak. <laughs>
Bakın amına. Hayır.
Oğlum vurmadın, sen düştün. Bak hala yalan söylüyor.
Hala ben amına koyarım senin.
Gel aşağı in. <laughs> Tamam gel. Tamam gel aşağı in. Burada ne yapacağız oğlum?
Erkan.
Eşo.
Canavar burada. Vurma Urus.
Aldım eşyalarını.
Ananın amına aldım. Bir şey ışınlanıyor ya.
Gel gel keseriz. Gel gel keseriz onu gel.
Enderman mi o? Oğlum Enderman değil bu. Abi canavar var bak Urus.
Ya tamam keseriz, gel şu eşyalarını al önce ya.
Sen sen al, ben alırım.
Ben niye alıyorum ya?
Al geri zekalı ya.
Ben açamıyorum ki.
Allah'ım yarabbim.
Sen kendini açabiliyorsun. Gel gel.
Ben
Oğlum ben buradayım, ben geri zekalı mısın?
Gel clearlıyorum ben, sen al.
Alamıyorum. Abi şunu öldürsene, orada ne varsa öldür önce ya, ben bir yere gitmiyorum.
Ya oğlum nasıl öldürelim ya? Baltamız var sadece.
Amına kodum. Ananın küfür yemeye ne kadar meyillisin ya.
<laughs> E inmiyorsun aşağına.
Erkan, fenasal bir şey var burada.
Ne oldu? Ne var?
Fenasal.
Ben alsam ne var?
Ee, bir şey.
Anan.
Hani?
Anan.
Aa gitti mi?
Ya oğlum sen beni yiyorsun harbi.
Amına koyarım, siktir git bak.
<laughs> Daha yapmayacağım.
Ben nasıl yine bu amını siktimle girdim bu moda ya.
Ya sen neredesin ya?
Ya gelmesene sen bir kardeşim, benden uzak dur ya. Ben canavarlardan çok senden korkuyorum.
Hayır ya, birlikte oynayacağız. Birlikte oynayacağız, yok öyle bir şey.
<laughs> Abi peşimden geliyor. Bu ne? Ne oldu?
It's so you diyor. E şu burada bir şey var. Ne bu?
Sen bir şey olmuş sana. Sana ne oldu? Oğlum öyle değil.
Seni görüyorum diyor. Seni görüyor diyor.
Ki, ama kim bu iş? Abi bu niye bizi herkes görüyor amına koyayım ya? Sap.
Abi ne zaman gece olacak?
Gece şu an gerizekalı.
E şu duman var şurada. E şu şurada duman var.
Orada bir sikiş dönüyor olabilir.
Hadi gidelim o zaman oraya, gel. Geliyor mu?
Arkandayım.
Gel.
Ayı Fatih. Anan elimde.
Erkan. Nerede bu? Niye gündüz olmuyor harca amına koyayım ya? Erkan?
Şey nerede lan? Karım nerede benim?
<laughs> Ne oldu oğlum, niye konuşmuyorsun? Ne oldu? Aa, mikrofonum kapanmış. Ne oldu?
Beni aldı aldı.
Aldım. Bir şey, havada san bir anda ölüm dumanını biliyor musun? Hani bir canlıyı öldürdüğünde duman çıkıyor.
Aldı eşi beni aldı.
Ondan çıktı, sen öldün sandım. Ne oldu?
Kanka bir tane Ga Gardiyan var ya normal M C'deki.
Evet.
Onun gibi bir şey geçti önümden. Sonra simsiyah bir yere ışınlandım. Gıla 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 gıla.
E.
Ondan sonra <clears throat> ondan sonra böyle bin kişi falan üstüme yürü, doğru yürüyordu.
<laughs> Jumpscare falan mıydın? Ne oldu? Öldün mü sen? Nasıl geri döndün?
Hasar vurmadı da.
Ananı sikeyim, jumpscare.
Sen kim? Kes konuşmaya ya, darkmak diyor. Her şey yerli yerinde, hiçbir sıkıntımız yok. Bana yemek at.
Yok da. Ben yem sende yemek yok mu?
Yok.
Amına koyayım, bastım vallahi.
Öldürsene gerizekalı mal.
Bastım vallahi bastım. Kaç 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 kaç, ananı avradını sikeyim, kaç.
Ya gidiyor bir. Aa merhaba.
Dur, sesler niye gelmiyor bende?
Alo.
Ha tamam. Alo. Selamünaleyküm. Ne oldu şimdi?
Aleykümselam. Ben sesler duyuyorum ha.
Ses. Bir ses sesini var ya. Bekle beynim.
Ananın amına koyayım, ananın amına koyayım.
O on F P S alıyorum ben.
Orospu. Çocuk şurada bile ittiriyor ya. Lan amına kodum ittiriyorsun, siktir git.
Oğlum ittirmesene döverim seni şimdi ha.
Lan sen <laughs> beni ittiriyorsun.
E şu bok yedik. Bu ne oğlum?
Oğlum biri yürüyor ha.
Görünmez bir şey saldırdı bize, gördün mü onu?
Evet fark ettim am kafalı. Ben beni kurtarsaydın ittiremezsin beni bu arada da neyse. Ne oluyor?
Geldi işi geldi.
Oo, Herobrine var. Erkan Herobrine var.
Anasını.
Gelme buraya, canavar var. Aa canavar yok mu oldu?
Oğlum canavar tek bloktan canavar tek bloktan geçti, geri zekalı.
Şurada Herobrine var bu arada.
Hani
Şurada. Ananın amı.
ışınlandı.
Yanımda. Bak orospu çocuğu.
Işınlanıyor.
Ana kafasını nereden buldun lan? Öküz.
Neyin kafasına?
Acaba bir shader'ı kapatıp baksam mı?
Neyi?
Etrafa shader'ı kapatıp.
Bak bakayım. Sesler çok feci ama.
Ay amına kodumun azlığı götüme girdi ya.
Bak su sesi nasıl geliyor görüyor musun?
Orus.
Ne? Abi yine buraya. Biz niye hep ikidir denk geliyoruz lan?
Hiç yaramadı. O ne? Creeper.
Tamam keseriz onu, gel. Kesemeyiz bir şey. Ne yapıyor?
Keseriz keseriz, gel gel keseriz.
Ne oldu? Oğlum ne güzelmiş lan. Şu demiri topla.
Ya senin am... Lan vurma sana gerizekalı. Lan vurma.
Lan yemin ediyorum ben vurmadım.
Tövbe yarabbi.
Şizof, şizof, şizofren oldu.
Lan bana bir şey oldu. Demir.
Biri mi sövdü?
<laughs> Bir mi sövdü? Tam burada yapak. Dur yap, burada yapacağımızı yapalım.
Lan bu.
Burada güvendeyiz.
Aynen aynen güvendeyiz.
Güvendeyiz. Senin am...
<laughs>
Oğlum envanterime geliyor, geri gidiyor ya.
Oğlum benden çaldın, envanterimden çaldın şerefsiz.
Ama hak et.
Pezevenk. Dur bakayım.
Bize çanta lazım.
Şey var mı sende? Skull falan filan?
Ananın amı.
Bana skull lazım. O kılıç yapmak için.
Oğlum bunlar niye hep bana dalıyor ya?
<clears throat> O zaman hadi gel çıkalım. Yukarıya kazalım.
Abi bu sineklerden nefret ediyorum. Keşke dövsek ya bunları. Dövebilir miyiz acaba? Ya sen spastik misin ya? Oğlum.
Ananın çıktım ben.
Helal. Oh bir de gece değil güzel. Şimdi şu çöp itemlerimi atabilirim abi başka.
Örümcek var. Orospu çocuğu seni. Seni orospu çocuğu seni. Ananın ama akşam oldu.
Eşo ben mütelendim.
Ne oldu?
Eşo sana bir şey vurdu.
Evet. Abi kuzu bulamadık mı?
Abi biz...
Bir şey diyeceğim, niye akşam oldu?
Bir şey diyeyim, benim yatağım var. İyi geceler.
Ne yapayım, üzerinde zıplayayım mı ben de senin amına kodum? Haber?
<laughs>
Ne oldu lan? Ananı sikeyim.
Oğlum ben bunu kesemiyorum Eşo. O kedik.
O görünmezliği gidince kesiliyor ya.
Eşo üç deyince şu eve koşacağız, tamam mı?
Gerek yok ya, bu ölür ölür. Biliyorum ben bunu.
Hayır ölmüyor.
Görünmezliği gitsin. Oğlum bu ağaca çıkmış. Orospu çocuğu zekasını gördün mü?
Belki dayı nesin?
Ok mok bir şey yok mu bu yarrağı vursak ya? Ne oldu lan?
Ananı avradın. Eşo bir şey ışınlandı.
Işınlandı.
Yani galiba.
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Erkan canavar spamlandı.
Eşo iki tane oldu. Tamam gitti gel. Gidelim aşağı. Şuradan kazalım.
Tamam önde, önden buyur.
Ay sallanıyor.
Ağaç zaten sallanıyor oğlum, manyak mısın? Shader'dan dolayı. Sikim ya. Ya Erkan!
Ben yemin ederim bir şey yapamam.
Tacize uğruyorum.
Gel sakin ol. Bir şey olmaz.
Nasıl geleyim?
Sana odak, sana odaklı değil, bana odaklı. Eve koş, eve koş.
Eve koşanı sikeyim.
Eve koş. Eve koş, eve koş.
Eve koşanı sikeyim. Eve koşanı sikeyim.
O, <laughs> o eve koşacaksın.
Oğlum bana ne vuruyor ya? Ben lanetli miyim? Yo. Lan buraya koyamıyor mu bir şey?
<laughs> Eşe hadi lan yaparsın lan.
Kör oldum, göremiyorum bir şey, yardım et.
Yaparsın. <laughs> Yaparsın lan, yaparsın hadi aslanım.
Lan ok mok bir şey yok mu? Fırlat şuna.
Yaparsın aslanım. Kapatalım da ölmesin.
Ne oluyor amına koyayım? Ne yazıyor okusana.
Ses var.
Deminden beri var o ses de. Bir dakika ben bir yukarıya bakayım. Ee, Erkan.
Eşe sakın beni yalnız bırakma, altına ederim.
Buradayım burada. Bu müzik ne işin?
Bilmiyorum ki.
Ne oluyor? Erkan blok koy bir yere.
Eşe yardım et. Beni al, beni al, beni al, beni al, beni al.
Gel çabuk gel.
Boss çıktı oğlum köylü.
Sen
Ne yapacağız?
ne oldu? Bir şey oldu.
Ananı avradını.
Hareket edemiyorum. Ettim.
Erkan? Oha. Erkan? Ne oldu? Oha!
Eşo nereye gitti o?
Hiç bilmiyorum ama şu an bir sürü canavar var gözüküyor.
Eşo inanılmaz korkunç. Sen yine beni satış koydun, sen Allah belanı vermesin.
Satışımı koydum. Lan yukarı çıksana gerizekalı, senin üstünü kazdım ben çık diye.
Gerizekalı. <clears throat> Adam kırdı kırdı bloğumu kırdı.
Lan koca evi yıktı, onu mu yıkamayacak?
Bence bununla konuşmazsak bir şey olmaz.
Nasıl keselim?
Düşün. Bence keseriz, gel. Anladım.
O ne? Vay orospu çocuğuna bak neye dönüştü? O nasıl şey lan?
Eşo.
Ha?
Baga soktum, gel gel gel. Baga soktum oğlum, ben çok zekiyim ya. Gel keseriz bunu böyle.
Ne?
Gel gel, baga soktum.
Pek canı gitmiyor gibi. Onu tekneye sokabilir miyiz lan? Erkan yapma, öleceksin.
Dene bakayım. Bir gelsene geri zekalı.
Bak o havalanıyor azıcık.
Oğlum gelsin. <clears throat>
Oğlum niye vurdun ya? Acıktık amına koyayım.
Gel gel. Tabelayı kes.
Ananı sikeyim. Sakinleşti.
Ne oluyor? Tamam tamam gel gel. Kestik onu.
Erkan yarrağı yedim.
Kes.
Ne yapıyor ya?
<laughs> Görüşürüz.
Ah!
<laughs>
Ananı sikeyim, korkudan geğirdim. <laughs> Erkan. Kaçtı sanki. Hop. Eko. Ne yapıyorsun?
Sakin sakin chill. Bir jumpscare attı gitti ya.
Jumpscare atıyor muymuş o?
Atıyorum.
Respect in the dark falan diyorlar.
O bunlar karabüyü yapıyor o zaman, şöyle öldürelim.
Uf, mamut eti. Erkan oyundan ayrıldı ne demek ya? What the f...
Ananı sikim, Erkan gittiğinde mi oldu bu? Hem de kendim kalktım bu arada, canavar kaldırmadı beni. Hayır, işin saçma tarafı gündüz oldu bir de amına koyayım. Urus bu çocuğuna bak hele. Galiba. Niye kesin? Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Orospu. Lan ekmeğimi ver. Kahpenin eni. Aa, vuramıyorum.
Niye?
Sen gelmeden önce biraz tacize uğruyordum, haberin olsun. Erkan kaç.
Nasıl kaç?
Bir, benim evime saklan gel.
Senin evin nerede ama?
Beni takip et.
Ne oluyor bir anda akşam oldu?
En ufak fikrim yok. Gir gir. Çekil oradan. Yat.
Dayı ne oldu ya bir... Ay bak Dark Mark diyor şu an oynamam.
Kapıyı sen mi açtın?
Yemin ediyorum ha şu an.
Şu an yatamazsın, yanınızda canavar var.
Sen misin lan yoksa canavar?
<laughs>
Ay. Ver ona. <laughs>
Oha, bana fıstık gibi yer buldun.
Aa, şu ne?
Ne?
Camdan dışarı bak.
Oo, o işte hayatımızı siker bizim.
Hiçbir şey yapamaz bence de neyse.
Lan hayır, o direkt kitliyor seni. Aslı canlı köyde varmış bu arada amına koyayım. Sen gittiğin an tacize uğramaya başladım.
Evet. Abi demirci olsaydı burada iyiydi ya. Oraya yerleşirdik yine.
Bence hiç sabah olduk gibi durmuyor.
Bu ne? Ha oğlum hayvanmış ya.
Oğlum nasıl canavar nerede var Erkan ya?
Şu burada burada.
Kapıyı kapat.
Ay.
Ne vardı?
Gör.
Urus! Öldür öldür!
Yat lan aşağı.
Oha, canavarı öldürdük.
Oh.
Kapıyı kırmış lan. İyiymiş.
Her ihtimale karşı. Her ihtimale karşı.
Oğlum başka yatak yok mu sende? İki yatak da sana gelmişti.
Bir kafayı çalıyor sandım ya.
Selam dünya. Ağaç ev mi yapacağız? E hadi ağaç ev yapak. Seni mi kıracağım? O oraya öyle bir şey yapıyor. Ben de buraya...
Suyun var mı?
Suyum mu? Ha öyle su yok. Oha, maymun görüyorum Erkan.
Ne yapayım amına kodum, odun mu var yeterli? Hepsini kaçmak için kullanıyorum.
Bir insan bu kadar mı yeteneksiz olur gerçekten?
Lan siktir git, odun yok odun.
Aşağısı full ağaç, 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 ağaç.
Tamam, kırmaya gideceğim. Ne haber?
Su var mı su?
Yok. Ar Aa, maymunların ağacıymış lan. Ananı mı?
<laughs>
Urus tövbe yarabbi ya Resulallah ya. Abi tam jump scare yedim de bir de attı ya. Çocuk sen gerizekalı mısın? Niye böyle bir şey yaptın?
Kanka bir baktım arkamda yere burayı var, ne yapayım ama.
Oğlum hareket edebiliyorsun, kaçsana sığır. Beni niye T P'liyorsun? Lan jumpscare'i de ben yedim ya.
Sana, sana, sana sulansın diye dedim.
He?
Sana sulansın diye dedim. Ee, şey işte benim yaptığım gibi yap. Bir de şey atsana, odun versene bana.
Tamam. Vereyim. Kaç tane, kaç stack istiyorsun?
Hepsini ver.
O hepsinin oğlum.
Oğlum sen aşağı inmiyor musun?
Aşağı merdiven yapmak için oğlum iniyorum oğlum.
Ver bakayım. Tamam tamam, sal bana onları. Tamam, normal topla bana.
Normal odun mu toplayayım?
Evet.
Tamam. Erkan biz yine madene gidecek gibiyiz ha.
Tamam al benim al. Evet tamamdır. Tamam sen al onu, ben yaparım.
Bilmiyorum ben aşağı aşağı falan.
<laughs> İneceksin, yapacak bir şey yok.
Lan siktir git, yataklara koy uyuyacak öyle. Ne yazıyor oğlum aşağıda? Aa, eve ışık koymadım. Ananı sikim, yarrağı yiyeceğiz. Ananı sikim.
Ne oldu lan?
Jumpscare yedim de bir ufak. Ne alaka ben de bilmiyorum ama.
Gel uyuyalım o zaman.
Uyuyorum. Ananı sikim Erkan, bir şey var.
Eşo senin yanında Eşo.
Aşağıda bak, taciz ederlerse sana ağır küfür ederim ha. İttirme geri zekalı.
Tamam.
Ananı sikim. Aklını siktim, muradına erdin mi?
Sen geri zekalısın.
Lan beni niye ettiriyorsun mal oğlum mal? Refleksten çömelmeye başladım. Erkan muzumuz var. Lan öyle niye koyuyorsun, merdiven şeklinde koysana. Heh.
Eşo Allah kahretsin seni ya. Her, her boku anasını ağlattın yani gerçekten.
Lan senin yüzünden oldu piç kurusu, beni niye ittiriyorsun?
Hı?
Oha, orospu çocuğu taş fırlatıyor bana ya. Lan nereden buldun o taşı? Oha. Bu maymunların bacısını sikim bu arada.
<laughs>
Okey, çok iyi.
Ananı götünden sikeyim, ananı götünden sikeyim.
Eşine getirdin eve Allah.
Evin önünde bekliyordu zaten kendisi. Duyuyor musun sen?
Neydi ne? Nasıl? Nasıl bir şeydi?
Kanka Steve'in Enderman versiyonu gibi bir şeydi. Dört ayak üstünde duruyordu.
Kanka deme ya. Çıkarım oyundan.
İlk defa gördüm onu bu arada. Lan çıkmayı boşver, ben aşağı inebilecek miyim bir sor bakayım. Sadece gece ve oğlum fırtınalı havalarda değil miyiz biz mi alırız?
Sen korkuyorsun kanka bu arada, neyse.
Doğruya doğru korkuyor. Ne diyebilirsin?
Yok bir şey. Geri zekalı.
Var arkanda örümcek var kocaman.
Hani?
Arkanda.
Sen korkuyorsun yani.
Örümcekten korkan kim? Gerizekalı, daha deminki gördüm.
Allah kahretsin.
Erkan?
Ha? Eşi buraya tırmandı.
Ne oldu?
Eşi buraya tırmanıyor. Onu öldürmemiz lazım.
Çite çıkamıyor herhalde.
İttirme.
Ben ittirmiyorum mal. Ananın.
Oğlum benim şunlar olmasa var ya, çok zeki adamım ben ya.
Oha çok vuruyor.
Ne düşürdü?
Bakayım. Valla bana bir şey düşürmedi. Sadece şey verdi.
X P vermiş, tamam. Kapat burayı, kapat kapat burayı, kapat.
Oğlum niye kapatıyorsun? Merdiven yapacağız ya. Diğeri sen, diğeri de sende.
Oğlum buradan yap. Şuradan yap. Şuradan yap.
Nereden yapayım? Uyuyak gel. Erkan değişik bir şey var burada. Erkan.
Ne var?
Bence eve çık, değişik bir şey var burada. Şaka yapmıyorum. Gidecektiğimizi sikecek türden bir şeye benziyor bu. Erkan iki tane o değişik şeyden var.
Hani ya? Hadi uyuyalım.
Aa helal olsun.
Hadi gel uyuyalım o zaman. Sonra bitirelim.
İttirme amını yararım. Bu benim yatağımda.
İşte bunu devam ettirelim ama.
Ha?
Bunu devam ettirelim ama.
Girelim.